Selam herkese, yeni bir videodan merhaba demek istiyorum öncelikle. Ee, uzun zamandır video çekip atamıyordum çünkü e, Ramazan girmişti biliyorsunuz. Oruçtur, bayramdır derken birkaç işlerim de vardı. Bir türlü fırsat bulup video çekmeyi beceremedim. Ee, şimdi hafta sonu yine köy evimize geldik. Köy evimizde yeni bir video başlatmak istedim. Ee, şimdi burada mevlütler var e, bu hafta. O yüzden ona geldik. Ee, yani bu köy ortamını sizlere göstermek istedim. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, yeni geldik. Şimdi giriyoruz daha içeri. Ee, üstümüzü falan değiştirdikten sonra mevlüt var. Mevlüt yemeği daha doğrusu. Bizim buralardan e, keşkekler, e, et yemekleri nohutlu terbiye ediyoruz biz onlara. E, pilavdır, çorbadır. Bu şekilde yemekler oluyor. Yemek eşliğinde de insanlar camilerde mevlütlerini dinliyorlar. Ben de bu ortamı sizlere göstermek istedim. E, şimdi orası biraz kalabalık olacağı için muhtemelen sessiz olacak. Sonrasında da e, annemin arkadaşları var burada. <laughs> Ahbapları diyoruz. Ee, onları ziyarete gideceğiz. Onlarla oturacağız. Sonra e, bu mis gibi dağ ortamını göstereceğim ileriki günlerde. E, şimdilik bakar mısınız? Her yer yeşillenmiş. Böyle tabii buralar biçilecek ama şu an çok sık gelmediğimiz için. Tavuğa bakar mısınız? Yan komşumuzun. Oradan bana bakıyor. Çok sık gelmediğimiz için tabii düzenli olarak bu eve bakamıyoruz. Bakamadığımız için de e, hafta sonu geldiğimizde elimizden geldiğince düzenlemeye çalışıyoruz. Böyle. Şimdi görüyor musunuz? Karşı taraftaki tavuk bahçemize girmiş.
Piş, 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 piş. Ya her yer cıvıl cıvıl, o kadar güzel ki yani buraya gelmeyi o kadar çok seviyorum ki gerçekten insanın gerçekten insana huzur veriyor. Yani bilemiyorum, herkesin böyle bir yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanın beyni boşalıyor bence. Huzur ya, sessizlik. Çok güzel. Elimden gelse burada yaşayabilirim devamlı olarak. Şöyle söyleyebilirim. Galiba havası çarptı beni. Gelir gelmez hapşurmaya başladım. Ee, tabii ağaçlar olduğu için polenler falan zamanı mı bilmiyorum ama sürekli bir hapşurasım geliyor. Neyse şimdi giyinelim. Artık yemek yemeye gidebiliriz. Şimdi biz yemeğimizi yedik geldik. Çok güzeldi. Yani keşkek, e, özlemişim keşkek yemeği. Yani sadece keşkek yedim, öyle söyleyebilirim. Bizim burada sert oluyor keşkekler. Yöreden yöreye değişiyor. Her yörenin keşkeği farklı oluyor. E, kimisinin su gibi ya da çorba gibi oluyor. Kimisinin de sakız gibi. Bizim buradaki sakız gibi. Neyse, çok tatlıydı. Çok güzeldi. Özlemişim. Şimdi orası çok kalabalık olduğu için çok fazla çekemedim. Çok fazla kalabalık ve gürültüydü. Şimdi geldik. Bu arada e, buranın yöresel bir kıyafeti var. Yani yöresel kıyafet değil de burada herkes şalvar giyiyor. Şimdi size onu göstereceğim. Böyle bol.
Renkleri o kadar güzel ki. Böyle lastikli. Çok rahat. Şimdi arka, annemin arkadaşına geldik. Burada bir çay içip sonra karşıda gördüğünüz dağlara yürüyeceğiz. Ee, nefes almak için. Hava mükemmel. Yani çok güzel şu an. Güneş yakıyor. Üzerimde de soğuk diye sadece böyle sivitler getirmiştim ama inanılmaz derecede sıcak. Ee, neyse yapabilecek bir şey yok artık. Bu şekilde idare edeceğiz. Şimdi biz çayımızı içelim. Ee, hatta şöyle de yudumluyorum, onu da göstereyim. Çok güzel oluyor temiz havada çay içmesi. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Orayı da göstereyim kızlarla birlikte. Şimdi bu ne diye soracak olanlar olabilir. Kimileri biliyordur, kimileri bilmiyor olabilir. Bu taş fırın. Ee, burada ekmek yapıyorlar, pide yapıyorlar. Şöyle içini de göstereyim. Ekmekleri çok güzel oluyor. Her mahallede bir tane bu taş fırından var. Çünkü buradaki insanlar ekmeği marketten değil, burada kendileri yaparak yiyorlar ve çok güzel oluyor. Da Nilgün Hanım, merhaba der misin Nilgün Hanım kanalımdaki arkadaşlarıma?
Merhaba. YouTube.
Nasılsın?
İyiyim.
Nilgüncüm de bugün bu fırında ekmek yapacak değil mi Nilgüncüm? Hamurun hazır mı?
Evet. Evet.
O zaman onunla birlikte onu da çekeriz, hem gösteririz değil mi?
Tabii.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dur ben
Sen böyle.
Alın bakalım, aç mı kaldınız siz? Hmm. Yeni gelebildik eve arkadaşlar. O kadar yoruldum ki o gördüğünüz ekmekleri tek tek evlerden fırının oraya taşıdık. Aa, çok yorucuydu ama çok zevkli bir şey bence. Ee, hele tadı daha da lezzetli. Ee, ama çok yoruldum bugün. Şimdi yemek yiyeceğiz ve akşamda e, buranın e, evlenen gençleri, yani düğün, düğün olacak olan kişilerin e, erkek evi tarafında e, bir gün öncesinde bayrak dikimi oluyor. Yani e, erkekler, kadınlar kendi aralarında eğlence yapıyorlar. E, ilk önce erkekler yapıyor eğlencesini. E, sonra bayanlar eğlenceye katılıyor. E, oraya gideceğiz yemeği yedikten sonra. Orada görüşürüz.
Gittiler geldiler.
Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Bu gece bizim düğünümüz var. İzmirli Volkan.
Ben gideceğim araba. Merhaba. Ee, bütün eğlenceleri, bütün yemekleri bitirip sonunda evimize gelebildik. Ee, güzel bir hafta sonuydu. Ee, umarım çektiklerimden keyif alırsınız izlerken. Ee, ben çok keyif aldım. Çok fazla çekemedim, yansıtamadım ama yine de güzel geçti. Umarım keyifle izlersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.